Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Mevlüt'ün Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün şimdi size annemin evinin yeni haline başlatacağım ama buralar birazcık karışık. Daha yeni yeni toparlanıyorlar çünkü. Öncelikle şöyle göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapıya bir çelik kapı geldi. Videomuzda evin eski kapılarını biliyorsunuzdur. Şuraya kadar tahta bir kapı vardı eski. Şu üstü bile boşluktu. Şimdi böyle bir dış kapıya çelik kapı yapıldı arkadaşlar. O kapı komple söküldü buradan. Buradaki kapı da söküldü. Burası örüldü arkadaşlar. Tuğlayla birlikte burayı ördüler. Kapımız daralmış oldu ve çelik kapı olmuş oldu. Bu şekilde evimizin ilk değişimi buradan başlıyor arkadaşlar. Hemen şimdi ikinci değişime doğru gidiyoruz. Anne neredesin? Evet arkadaşlar, salon bu şekilde boyandı. Hemen detayları göstereyim. Kapım da hemen örtülüyor burada. Salonlar gri tonlarına boyandı ancak videoda tam görünmüyor şu anda. Anne, salonun ışığını yakar mısın? Onlar da içeride muhabbet ediyorlar şu anda. Şöyle yakayım ben, evet. Evet Seyfocuğum, yeni evin hayırlı olsun.
Sağ ol.
Evet, boyası yapıldı, alçısı yapıldı.
Teşekkürler. Yapıldı. Kapısı yapıldı.
Evet, kapının bu arada arkadaşlar şöyle videoyu hızlı çevirmeyeyim. Kapının arka tarafı da bu şekilde.
Evet, beyaz.
Evet, beyaz. Ön tarafı demin gösterdiğim gibi bu şekilde.
Ön tarafı bu şekilde. Olsun. Allah'ıma şükür olsun.
Evet, bayağı harabeydi.
Hamdolsun.
Bir türlü ev boyanamamıştı. Sonunda ev boyandı.
Boyandı. Elektrik testeresi değişti. Duvarlar alçı, çatı yapıldı.
Çatı yapıldı.
Duvarlar alçıpan yapıldı.
Normalde sen çatıyla başlamıştın ama
Biz çatı yapıyoruz sadece öyle düşünüyoruz.
oranın ışığını da yakalım. Bu dediğim gibi neydi anne bu tavana konulan?
Şey, bilmiyorum, unuttum ya, bir şey diyorlar.
Ben de unuttum. Neydi onun ismi? Normalde beton gibi görünüyor ama beton değil arkadaşlar. Boyandı.
Alçıpan mi?
Alçıpen, alçıpen.
Yok, alçıpan değil. Dur babana bir sorayım.
Alçıpen anne.
Erbey, bu tavanın şeyi ne çaktınız?
Alçıpan.
Alçıpan. Doğru.
Sıvanma değil.
Yok yok.
Ha.
Sonradan perde oldu.
Alçıpanmış.
Alçıpan. Böyle kenarlara alçıpan kenarlara da çekildi süs olarak.
Yani yukarısı tahtadan beton atılmışsa bu şekilde alçıpan yapılabiliyor.
Hı hı.
Betona gerek yok.
Aynen.
Daha sağlıklı herhalde.
Şimdilik böyle boyası bitti. Yalnız boyasının rengi güzel. Ben dingin gri istemişim. Gri tonlarındaydı ama bazı yerlerinde tam alçısı iyi yapılamadı ya da boyasından dolayı bazı pürüzler var.
Boyayı biz usta kendi üstlendi.
Mesela hemen şurada örnek boyayı ustaya bırakmıştık. Biraz boyası bence kalitesiz olmuş. Ben öyle düşünüyorum.
Kalitesi oldu.
İzlerse videoyu da buradan sesleniyorum. Bakın yani buralarda bu boyada sıkıntılar var. Yani burasının kaymak gibi olması gerekiyordu.
1 milyar para verdik boyaya.
Yani sadece boyanın fiyatı 1 milyardı.
He. Ama boya silindiğim zaman altı çıkıyor.
Şimdi
Boya kalitesiz.
aynen.
Ben şimdi boya işi çıktı. Ben ayrıyetten bir usta tutacağım.
Yo, bu bayağı gider sana şimdi bir süre gider.
Ayrıyetten boya alacağım. Gider de içimde rahat değil yani.
Evet mutfak.
Bak şu kısma bak, şu kısma bak. Nerede görüyor musun şurayı? Şuradan aşağı bak.
Evet şu alt kısımları da öyle.
He.
Ama eskisine göre iyi olmuş.
Tabii iyi oldu da ben paramı verince adam iyi çalışsın yani. Öyle.
Evet mutfak böyle arkadaşlar. Bu arada mutfaktan sobayı kaldırmışlar.
He.
Çünkü ev boyanırken soba oda oda gezdi. Çünkü kar, kış, kıyamet, soğuk.
Evet.
Yani bir tarafında sıcak kalması gerekiyordu.
En son burası kaldığı için sobayı oraya kurduk. Orada kaldı soba. Daha babam değişmem dedi yaza kadar.
Aynen. Mutfak da bu şekilde oldu. Şöyle tavanla.
Mutfak dolabı yaptırırsak diye aspiratör geri bıraktık orada. Daha sonra kırmayalım diye.
Hı hı.
Sobamızın yeri hazır zaten. Yani mutfak kirlenmiyor. Girip çıkıyorum hemen.
Mutfak böyle. Daha annem yani yeni yeni toparlanıyor. Çünkü boya temizliği falan anca bitti.
Aynen. Bak yukarıdan gelen şeyi kapattım.
Aha, kabloyu.
Kabloyu kapattım. O tereyağı yandan aşağı, oradan aşağı da bir kablo vardı. Onu da gömdük duvara. Elektrik vardı.
Şimdi diğer odaya gidelim bakalım. Yani evin boyasını merak ediyordunuz.
Böyle. Ben evde yoktum. Ev biraz dağınık.
Evet, annem Samsun'daki evine gelmişti.
Evde yoktum.
Böyle burası da.
Burası da böyle.
Buranın boyası daha çok böyle belirgin.
Daha güzel değil mi?
Daha güzel. Çünkü önceden burada zaten bir dingin gri vardı ama üstü tabii alçı geçildi.
Ha o altı geçildi.
Alçı geçildi üstüne ama daha böyle sanki burası ışık aldığı için de olabilir.
Çift ışık aldığı için.
Hı, güzel, daha boya ortaya çıkmış.
Senin evin boyasına benziyor burada bu.
Ha, aynı benziyor.
Peşinde gezdim yemin ederim ustanın. Şura şöyle, bura böyle. Ya bana diyorlar ki biz yeni mi yapıyoruz bu işi? Yapmıyorsun da. Ben yine de geziyorum, canım sıkılıyor, ne yapayım?
Duvarlar çok kötüydü ama ya.
Çatıdan daha toz gelmiyor.
Aynen duvarlar hayatı boyunca alçı görmemişti bir kere.
Damlama işi yok. Yok.
Normal tuğların üstünü boyamışlardı eskiden.
Camlarımı sildim. Bak.
Camlar.
Kağıtlarını kopardım, sildim. Bayağı ben çalışma yaptım yani.
Yazın yapacağımız işler yine var.
Şimdi yer döşemesi kaldı arkadaşlar evin. Yer döşemesi yapılacak. Burayı babam kendi çaktı bu odayı. Tahta, ahşap olmasını istiyoruz. Evin doğallığı çünkü yeterince bozuldu köy evinin. Yerlerde ahşap kalmasını istiyoruz. Burası da böyle daha da düzenlenecek yani. Annem buraya bazası falan gelecek.
Daha düzenlenecek. Burası böyle fındık bahçemiz.
Evet, camdan fındık bahçesine bakıyoruz.
Komşularım var. Çekerse kamera.
Ha, evler var ileride. Gökyüzüne bak ne kadar güzel görünüyor.
Buradan yukarı fındık bahçemiz.
Aynen. Şurada.
Buradan ineklerim yayılık ana görüyorum. Tavuklarımı görüyorum. Anam! Oraya neden geldiniz? Geç geç öbür camdan bak.
Ha?
Öbür camdan bak.
Yiyecek mi bekliyorsunuz oradan?
Acıkmış benim oğullarım ya.
Toplanmışlar oraya. Camlar da eskiden tahtaydı arkadaşlar. Camlarda pimapen yapıldı.
Bayağı yine değişiyor, Allah şükür olsun.
Şimdi videomuzu sürekli izleyen arkadaşlarımız biliyor ama videoya yeni gelen arkadaşlar olacaktır.
Bu camı İbrahim abi göndermiş bana hediye. <laughs> Buraya koydum kırılmasın, çocuklar kırmasın diye, Allah razı olsun.
Burada annemin alışveriş poşetleri var. Dışarıdan geldi çünkü alışverişten.
Aynen.
Burada da Erbey Bey ile Tarık Bey çay içiyorlar. Taşındığımız oda soba bu odaya kuruldu.
Evet, oradan da oğullarım
Kışın burada oturdular. Buradan kar yağmasını izlediler.
bak burada, bak burada, bak.
Yok hiçbir.
Oradalar, kaçırma acıma.
Oraya köşeye toplaşmışlar.
Anne.
Oradalar.
Bu odada böyle arkadaşlar.
Bu oda sıcak, burada kalırız.
Tarık, oda ev güzel olmuş.
Ha, güzel olmuş.
Daha da yapılacak, yaz gelsin, daha işlerimiz çok.
Balkon yapılacak.
Evet.
Yerler yapılacak.
Oğlum, ne yapıyorsun sen?
Aç pencereyi aç.
Ne yapıyorsunuz? Dur.
Az mısır ekmeği ufadan sonradan bunlara.
He, mısır ekmeği yerler.
Yerler tabii.
Şahin. Şu beyazıma bak ya. Beyaz kaldı ya sonunda.
Babam diyor ki o kaldırdığım zaman iyi değil yani desek.
Alo. Oğlum. Senden çoğaltacağız biz. Beyazdan çoğaltırız ya.
İki tane bırakacağım.
Şahin. Ne yapıyorsun Şahin? Böyle bunlarla muhabbet etmek de bu açıdan iyi oluyor. Annem onlara şimdi
Yok buradan atan şeyleri.
Şunu örtelim ama.
yemek atacağız onlara.
Yok buradan atamaz.
Oraya mı çağıracaksın? Terden çıkıyor. Hadi gelin evin arkasına. Kunkulli gel. Kunkulli.
Süpürge sesi geliyor.
Hasan amcamlar süpürge açmışlar.
Açık arka taraf. He?
Hasan amcamlar süpürge açmışlar.
Ha, eve girdiler o zaman.
Ha, evi çekiyorlar.
Yukarıya.
Ha, eşya yerleştirecekler herhalde. Ay, burada da böyle görüyorsunuz manzara. Camdan.
Buraya benim bardağı.
Evet, benim suyum ayrı orada.
Soba keyfini burada yaşıyoruz.
Sıcak oldu.
Daha güzel küçük oda.
Hı-hı. Kışın burada oturuyorlar.
Ya mutfak yazlık.
Mutfak bu kadar ısınmaz.
Isınır da.
Isınır da ben şöyle oturmak keyfi bir başka geldi bana.
Çünkü o mutfakta soba arkasına geçemiyorsunuz.
Yok.
Burada oturabilirim.
Bir de şey anne dolabı falan.
Sinan soba getirecek bana buraya. Bunu mutfağa kuracağız, onu buraya kuracağız.
Ya şu içi camlı olan sobalardan getirsin ya. Odun yanarken görünüyor ya.
Böyle yarısı kadar ama çok şahane. Resmini bir açsın da bak bir bak.
Biliyorum ben attı resmi.
Bak ya.
Bir de bu sobanın mutfakta şu sıkıntısı var. Dolabı ısıtıyor, makineyi de ısıtıyor. O sıkıntısı da var yani. Köy çayı, soba çayı içiyorsun Tarık'cığım.
Aynen güzel.
İşte buraya da yemek taşımak sıkıntı.
Bir divana da
Ama buraya koy üzere bir tencere nohut pişsin akşama kadar.
Pişiyor.
Fasulye, nohut.
Mısır çorbası.
Salonun lambasını yanıyor.
Çekim gösterdik. O kenarlara ne çektiniz bu kapının? Bir şey çekmediniz, kapının kendisi mi öyle?
Mastik daha.
Mastik mi çektiniz?
Şoka mastik mastik. Av pervazların kenarlarına.
Hı hı.
He, mastik.
Nasıl, memnun musun evinden şu anda?
Şu anda iyi.
Gariban evi iyi idare eder yeter niye?
Gariban evi mi? Koca hangi bir ev gariban evi diyorsun ya? Milletin bu kadar evi yok. Hangi bir ev? Kaç tane odası var? Araba gidiyor. Elektrikçi mi o?
Ev 50 milyar yeri sen gariban evinden bahsediyor.
Yani 50 milyar geçmiştir.
50'yi geçti ya.
30 milyar çatı yedi, 35 milyar.
Yani ustalar
Boyası, kapısı. Bir de hep alt şeyden gittik. Yani çok kalitede gitmedik aslında.
ne yapacağım kaliteyi köy yerine?
Saclar da öyle. Hani o kadar kaliteli olmadığı halde 50 milyar geçti.
He, bir de çok kaliteli olsa birinci sınıfı değil yani.
Ya bak şöyle söyleyeyim sayıları 2 sene sonra değişebiliriz. Evet.
Birinci sınıf değil.
İşte o zaman kaliteli alacaksın, 2 sene sonra değişmeyeceksin. Ama şu an her şey aşırı derece pahalı. Arkadaşlar bir şey sorduk. Kiler dolabı bizim balkonumuza, öyle anlatayım size. Altı üstü 3 raf, 5 tane raftan oluşuyor. 4,5-5 milyar dediler bize.
Böyle bir şey var mı ya?
Biz yani önceden 500 liraya dolap yaptırıyordum. 1,5 milyara dolap yaptırıyordun.
Adam diyor ki ayakkabılık bile diye 1,5 milyar, 1 milyar.
Artık ayakkabılık bile 2 milyar dedi adam.
He, ayakkabılık ya koyacağına orada.
Hı hı.
Besleyen hiç yaptıramazsın.
Bize Trendyol'dan sipariş vereceğiz. Trendyol'a daha uygun. 600'e bile dolap var.
Ama işte ne kadar kullanılır,
Tabii rafları çok kalın, kaliteli değil.
ne kadar kullanılır onu bilmiyorum. Bir daha sonra bir daha yaptırma işi olur mu?
Aynen.
Her şey pahalı ya.
Ha.
Demir şu hep pahalı.
Adam diyor ki metreküpü pahalı diyor. Yani sadece diyor malzemesini biz 2,5 milyara alıyoruz diyor. Yani insanlara fiyat verirken utanıyoruz diyor fiyat vermeye.
Sinan'a diyeyim de şuranın ölçüsünü vereyim de demirleri kestirsin orada. Hazırlatsın.
Cama demir taktıracağım.
Ben burada yapayım. Kaynak motoru Kemal'dan buraya çekeyim. Bir de boyarım bunları güzel şey fıs fıs boyayla.
Niye boyalı gelmiyor mu?
Demirle. Pencere demirleri daha burada hazırlayacağım ya.
2,5 milyar dediler değil mi hani iki tane cama?
He.
Tabi o zaman daha bir ay önce.
500 liraya demirlerini alsam ben burada bir bak kutuda elektrottan Kemal motoru burada yaparım onu.
Burada bulaşık suyu, hayvanlara su.
He.
Sıvı.
Şey, kazan kaynıyor yani.
Sürekli kazanakta başka sıcak su yok. Şahin! Nereye çıktın oğlum?
Bakmaya bak.
Şahin!
Bir gelişi var, onu çağırdım da.
Bak bak.
Siz gelmeden önce çağırdım.
Şahin! Hanisin oğlum? Gel hadi. Gel. Gel hadi.
Hani ekmek mi yok mu?
Gel paşam hadi. Gel. Veririm ben kızlarıma.
Geliyor.
Veririm ben kızlarıma. Öbür horoz gidince burası bir tuhaf olmuş eve.
Ne olmuş ya?
Azalmış gibi.
Azalmış da bir orası.
Ama tıpatıp aynısıydı ya.
Çok dövüyordu ya.
Dediğini yaptın yani sonunda.
Beyazı mahvediyordu beyazı. Dört döndürüyordu. Pinin kapısının ağzında akşam bekliyordu. İçeri koyma yok. Ama o Şahin ne yapıyordu biliyor musun? Pinin içine giriyordu kümese. Kafasına bir vuruyordu abi. Geri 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 kendi çıkıyordu. Onu da çekip atıyordu dışarı.
Şimdi kavga var mı?
Yok, çekip attı dışarı. Şimdi beyazı boyunsuzun kardeşine vuruyor. Şahin'e benzeyeni.
O da gitmiş. Tipi güzeldi onun.
Aynen beyazı da yok edeceğim.
Anam babam gitmişti. Ne yapabilirim?
Şahin'le beraber ikisi kalacak.
Gel oğlum hadi. Gel. Gel hadi. Gel.
Çok akıllılar ya.
Gel.
Geldi.
Uy, gelme bakalım.
Şahin'in besi yerinde.
Az geliyor ya.
Gel diyorum, gel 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 koş.
Gelme bak.
Pat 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 pat. Tavuklar da peşinde bir
Şahin'e hiç kıyamıyoruz ya.
Evet, kardeşine ev çekiyor ha.
koşuyorlar ki. Ne çekiyor?
Ne yapıyorsun oğlum?
Evimi çekiyor. Temizlik yapıyor da adam normaldir. Düzeltecek. Belki yukarı göçecek Seyhan iki göz. Bilmiyorum.
Olabilir. Yukarıda çıkabilirler.
Ama oraya da çıkması için buraya soba bir öbür tarafın bacası var.
Burada iyi olmuş da bayağı. Farday'ın evine de elektrik bağlanamamış. Adamın evi öyle kalmış.
Ama ne kablo çektik bir baktın mı? Tasaçağın arkasından şeyin altından derede.
Televizyon da burada. Tabii ki burada çalışıyor.
Öbür kablosu öbür tarafta içeride o hazır. Samsun'daki televizyonu da götüreceğim. Yazın oraya içeri vuracağız. Nereye giderse gitsin. Erdoğan'ı bir arayayım bakayım. Oradan gitti.
Mutfak dolaplarını da iyi ki boyadık anne.
Hiç sorma, o boyadıktan sonra zaten hiç çıkmıyor.
Seher kurabiyesinin tadına baktın mı?
Baktım çok güzel.
Gel babama niye vermedin?
Daha çay vermedim, bilmiyorum, unuttum.
Yendirsene bir.
Saati oraya taktım.
Götüreyim ben babama da.
Daha yeni baktım kız. Teşekkür ederim Seher'e. Ben bunu çikolata zannettim ilk önce.
Niye?
Açınca daha değişikmiş ama çok güzel kahvenin yanında.
Çok güzel kurabiye. Kaya.
Hı.
Aras bunu gidip gelip yiyor.
Ama şey gibi aynen kurabiye gibi.
Kurabiye bu ama.
Kurabiye mi? Ne yazıyor? He kurabiyeymiş.
Ballı kurabiye.
İşte dışına okumayınca böyle zannettim. Teşekkür ederim Seher'cime.
Buradan öpücük yolla Seher'e.
Arasıma, Seher'ime, Faruk oğluma.
Aras'ı.
Sevgiler. Sevgiler, saygılar.
Ağacı taşıdı işte.
Baba, Seher kurabiye yolladı size. Al bakalım.
Kim yolladı?
Seher yolladı size bunu Faruk'la.
Teşekkür ederim kendilerine.
Ya bakalım beğeneceğim mi? Ballı kurabiye. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Çay yanında atıştırmalık daha istiyor musun?
Ya kahvenin yanında da
Sana
Hı hı.
gider, çayın yanında da.
Nescafe yanında da güzel gider anne.
Gider.
Gelinimizin eli çok açık.
teşekkürler.
Hı?
Gelinimizin eli çok açık.
Aynen.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim onlara. Allah daha çok versin.
Amin.
Ballı kurabiye.
Mado'nun çok güzel, almak isteyen arkadaşlar varsa merak eden. Şimdi ben videoya çektim de Mado'da bulunuyor arkadaşlar bu. Ballı kurabiye diye geçiyor. Çok güzel.
Keselerine bereket. Allah daha çok versin. İyi yani. Tadı da çok güzel. Dama yani.
Ha,
Bize kargoyla yollamışlar bunu.
aynen.
Kolonya'da yollamışlar hediye.
Aynen.
Şey açtım. Kırçan kavuralım. Çıkar. Evet kurabiye gönder, o bir öne yiyin bir kahve mi yiyeceğiz?
Babam kurabiye iyi mi Tarık?
O bitirir mi?
Bitirsin.
Daha yok. Kahve yapacağız onun yanına. Kurabiyeni. Makinemiz de çalışmıyor şimdi işin kötüsü.
Aynen, makineye hortum lazım herhalde.
Annem korktu kurabiyeyi bitirirsin diye.
Kurabiyeyi ne yaptın?
Orada ya.
Kötü.
Kuyruk yağını bırakalı başladın gene toparlamaya.
Oho, sen de ne biçim.
Aynen öyle.
Anne sen alsaydın ya babama kuyruk yağı.
Yağmura yağışa bir yere mi gidelim?
Çok da yağış vardı bugün ya.
Bugün değil ya. Dün dün. Dün çok yağmur yağdı.
Kutusu da işe yarar anne bunun, güzel.
Bakalım ne yarar. Şöyle yaparım. Çikolata alır içini doldururum.
Evet, şeyden alıyorsun ya kahve dünyasında.
Tabii. Al doldur içine kullan. Tara pişi yapacağım. Pişi isteyeyim.
Süt yok mu?
Yok sütler ekşimiş. Kötü olmuş. Şey yapacağım ben. Pişi yapıyorum. Öbür şeyi bıraktım. Ilık suyuyla beraber.
Yoğurtla da olur anne poğaça.
Şişme poğaça.
Şişme değil, normal poğaça kabartma tozuyla.
O zaman öyle yapalım.
Acık yoğurt, acık ılık su koy.
Aa bu yeter mi ya?
İyi daha sen de. Tabii yeter bir tepsi poğaçaya.
Evet unumuzla unumuzla pirincimiz bitti. Yağımız var. Yağ çayırın almış. Onları da ben söylemeyi unutmuşum. Aklım defter değil ya. Tamam ben ondan yapıyorum o zaman.
Aynen.
Ne yapayım?
Poğaça çökelek var da.
Ama işte
Dereotu varsa dereotlu yapalım. Hani ben yaptım ya bir kere.
onlar hep dondurucuda. Adam şey istedi ama.
Dereotu var mı dışarıda? Ama poğaçayı yer.
Arkadaş bohçayı çökeliği dışarı çıkarsan şimdi çoktan çözülmüştü.
Hı hı.
Yapma ya. Ne zaman geldim hemen çözülüyor.
11'de geldim.